Şevtaş kendi imalatımız.
Biz hem korona ile mücadele ediyoruz hem de belediye ekiplerimiz aralıksız olarak çalışıyor. Bakın burada Balıklı Park olarak nitelendirdiğimiz Bolu'nun en çok ihmal edilmiş yerlerinden bir tanesi burası. Karga Tepesi mevkii ve burada kendi ürettiğimiz ve Bolu'da ilk uygulamasını yaptığımız çev taşları titizlikle park bahçelerdeki görevlilerimiz yerleştiriyorlar. Bunun içinden çiçekler çıkacak. Güzel bir parkta buraya kazandırmış olacağız. Tabii bura dışında şu anda 4 ayrı noktada daha park çalışmalarımız devam ediyor.